Bitlis Tatvan'dan 15 çocuk bu akşam Kardeş Türkülerle birlikte konser verecek. Ama onun öncesinde çocuklar bir de sergi düzenledi. Bir de serginin bir özelliği var. Bu sergiyi dünyanın ta öteki ucundaki çocuklarla, arkadaşlarıyla birlikte hazırladılar. CNN Türk muhabiri Sergül Taşdemir karşımızda. Tabii aslında bu bağlantımızın haber niteliği taşıyan bir başka boyutu daha var. Bu da muhabirimiz Sergül'ün ilk canlı bağlantısı. Sergül'cüm, şimdi çocuklar bu akşam Kardeş Türkülerle konser verecekler. Sen de onların nabzını tutacaksın. Kim daha heyecanlı, sen mi çocuklar mı?
<laughs> Teşekkür ederim Nevşin Mengü. Özyeğin Üniversitesi Kırsal Kalkınma Projesi düzenledi. Bu akşam Bitlis'in Tatvan ilçesinden 15 çocuk Kardeş Türkülerle birlikte aynı sahneyi paylaşacak. Barış şarkılarını seslendirecek. Şimdi yanımızda bu projenin koordinatörü Nurcan Baysal var. Ona projenin detaylarını soralım hemen. Nurcan Hanım, projeyi bize anlatır mısınız biraz?
Biz Hüsnü Özyeğin Vakfı olarak 2009 yılından beri Türkiye'nin kırsal bölgelerinde kalkınma programları uyguluyoruz. Ve programımızı uyguladığımız ilk yerde Tatvan'ın Kavar Havzası. Ve bu program kapsamında çocuklarla da birçok çalışma yapıyoruz. İşte çocukların eğitim olanaklarını arttırmak için okullar kuruyoruz, festivaller, geziler düzenliyoruz. Ve en önemli partnerlerimizden biri de bunu yaparken Özyeğin Üniversitesi. Bu yıl aslında Özyeğin Üniversitesi'nden stajyerlerimiz bizim de bir hayalimizi gerçekleştirmemize vesile oldular. Biz çok uzun süredir çocuklarla koro çalışması yapmak istiyorduk. Bu yaz geldiler, yaz okulları yaptılar ve bir ahırda çocuklarla koro çalışmasını başlattılar. Çocuklar 2 ay o ahırda çalıştılar ve daha sonra biz Kardeş Türküleri o görüntüleri izlettik, onları ikna ettik, gönüllü oldular sağ olsunlar ve atölyeler yaptık. Bugün de konserimiz var. Bu çocuklarla yaptığımız bir çalışmamız. Bugün aynı zamanda bir sergimiz var, Köprü sergisi. Köprü sergisi de bizim açımızdan çok anlamlı. Çünkü Kavar'daki bu çocuklar Chicago'daki çocuklara mektup yazdılar. Onlar da onlara mektup yazdılar ve aynı zamanda birbirlerinin hayatlarıyla ilgili resimleri çektiler, birbirlerine yolladılar, hediyeler yolladılar. Ve bugün burada çocukların kendi yaşamlarına ilişkin çektikleri bu resimleri göreceğiz. Biraz da aslında amacımız çocukların ufuklarını açmaktı. Çünkü oradaki çocuklardan bir tanesi bize hani burada doğuyoruz, burada öleceğiz demişti. Biz de biraz aslında ufuklarını açmak, onları dünyaya birleştirmek istedik.
Dünyanın iki ucunu birleştiriyorsunuz bu projeyle. Peki Erhan hocamıza da soralım. Bu proje nasıl bir anlam taşıyor?
Özyeğin Üniversitesi olarak bu kadar anlamlı bir projeye ev sahipliği yapmaktan büyük gurur duyuyoruz. Öğrencilerimizin eğitimlerini sosyal sorumluluk ve sosyal girişimcilik projeleriyle de bir bütün olarak onlara sunabilmekten dolayı çok sevinçliyiz. Bu öğrencilerden bir tanesi Özyeğin Üniversitesi'nde burslu öğrenci olarak geldiğinde de bu döngünün tamamlanmış olacağını düşünüyorum. İnşallah o günleri de göreceğiz.
Çok güzel. Şimdi Kardeş Türküler'den Feryal de yanımızda. O da çocuklarla beraber bir şarkı söyleyecek çok kısa.
Çocuk Haklı albümünün bütün şarkılarını çok güzel ezberlemişler. Hepsini biliyorlar. Oradan Arto'nun bir bestesini söyleyeceğiz. Herkes kendi gördüğüne doğrudur der.
Buyurun efendim.
Yavaş yavaş. Evet, Nevşin Mengü kardeşler, biz konseri izlemeye devam edeceğiz burada.
Tamam.
Şimdi söz sende.
Teşekkürler Sergül. Geçelim Van'a. Van'da